Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ocak ayının sonunda başlayıp Şubat ayının sonuna kadar geçen süreç Alevi toplumu için Hızır oruç günleridir. Bu vesileyle hepinizi Bozatlı Hızır aşkına selamlıyorum. Adil olmak, korkmadan istemek, düşünce üretmek, sevgide buluşmak, Hızır bilincine sahip toplumların sorumluluğudur. İnsanoğlunun kültür ve inanma dünyasında binlerce farklı unsur olduğu gibi her coğrafyanın hikmet bilgisine sahip bir yol gösterici, mazlumdan yana olan bir Hızır'ı vardır. Biz Alevi toplumu olarak inancımızın kadim bilgisi ve erdemiyle darda ve zorda kaldığımızda Hızır'ı çağırırız. Onun bizlere yoldaş olacağına canı gönülden inanırız. Her birimiz hayat hikayesinin bir yerinde kurtarıcı olan Bozatlı Hızır'dır. Hızır belli takvim aralarında her haneye uğrar, cümle canlının dileklerini kabul eder, doğanın her bir zerresine iz bırakarak sır olur. Bizler haksızlığı hissedenin imdadına yetişen Bozatlı Hızır'a ithafen oruç tutarız. Gönlümüzü pirpak yapıp hanemize Hızır bekleriz. Oruçlarımızın sonunda Hızır lokmamızla paylaşmayı, çerağla aydınlık bir dünyayı, cemlerimize ikrarımızı, semahlarımızla tüm canlılara eşit oluruz. Haksızlığa karşı insanın kendi vicdanını yoklamasını sağlayan Hızır inancı sosyal bilinç oluşmasında önemli bir rol oynar. Dünyanın her bir coğrafyasında hakkın, hakikatin, hukukun, adaletin itibarsızlaştırıldığını hepimiz görüyoruz. Tüm bu çirkinlikleri görmezden gelenlere hakikatçi halk ozanlarımızdan Perişan Ali şöyle der. Gözü kör olana ne yapsın Hızır? Cahil olan cahil şaşar bu işe, kamil olan kişi eyler tamaşa, ne gerek var kavgaya, ne lüzum var savaşa. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Değerli milletvekilleri, bir takım insanların, toplumların kendi dayatmacı, gerici düşünceleri adına başka toplumlara nasıl zulmettiklerini görmezden gelmeyelim. Her birimiz birbirimiz Hızır olalım. Her canlıyı kendisine ait olmayan yere koyan, canlıların hak ve hukukunu çiğneyen diktatörleri görmezden gelmeyelim. Her birimiz birbirimizi Hızır olalım. Kişilerin cesaretini sınayan, kötülük yanılmaları dahi cezalandıran faşizm, akıl yürütmeye şüpheyle bakan, hasta beyinler, yok olan vicdanlara 3 günlük Hızır orucumuzla davet ediyoruz. Hepinizin bildiği gibi toplumsal işbirliğinden doğan öz saygı bitmek üzeredir. İnsani erdemleri eyleme geçiren tüm değerler yok olmak üzeredir. Tüm bunlarla beraber yarınlarımızın belirsizliği de toplumu Endişelendirmektedir. Hayatın her alanında eşitsizlikler daha da artıyor. İşsizlik artıyor, açlık, sefalet, yoksulluk her gün biraz daha derinleşiyor. Yoksullar, işsizler, dar gelirler zorda ve dardadır. Emekliler, işçiler, gençler, çocuklar darda ve zordadır. Elektrik, su, doğalgaz, temel gıda, sağlık, eğitim, akaryakıt, ulaşım gibi temel gereksinimlere kat kat yaptığınız yüksek zamlarla, yüksek vergi artışlarından dolayı tüm halkımız darda ve zordadır. Tüm bunların yanında sosyal adalet kavramının karşılığını Hızır'da arayan Aleviler asimilasyonla karşı karşıyadırlar. Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz hafta deprem bölgesindeydim. 6 Şubat depremlerinin üzerinden 2 yıl geçti. AFAD'ın raporuna göre deprem bölgesinde 649.630 kişi halen konteyner kentlerde yaşamaya devam etmektedir. Yarım milyonu aşkın insan tüm hayatını 15-21 metrekareye sığdırmak zorundadır. Kışın karın, soğuğun, yağmurun, çamurun, yazında dayanılmaz sıcaklığın esaretini yaşamaktadır. Değerli milletvekilleri, halkın iradesini yok sayan kayyımlar, tutuklanan, gözaltına alınan gazeteciler, cezaevlerinde rehin tutulan siyasetçiler ve hak savunucuları dardadır, zordadır. Hızır bu zulme karşı onların yanında da olacaktır. Suriye'de katliamlara maruz kalan Alevilerin ve tüm canların yanında olacaktır. Değerli milletvekilleri, Bozatı Hızır'ımız özümüzü uyandırır, doğaya, tüm canlılara karşı sorumluluğumuzu hatırlatır bizlere. Bizler her işimizde, her eylemimizde ya Hızır deriz. Bu kurumsal ve kavramsal değil, bireysel bir çağrıdır. Haksızlığa, darda kalmışlığa karşı bir çığlıktır. Hızır günlerinde niyazımız Pirim Hünkar Hacı Bektaş Veli'ye, Düzgün Baba'ya, kadim tüm ulu ve evliyalarımızadır. Çatışan değerler üzerinde toplumu canlı tutan, bireyin duygu düşüncesini bencilleştiren, hilekar, çıkarcı, ikiyüzlü, ruhsuz, duygusuz, vicdansız kişi toplumlara Hızır doğru yolu göstersin diyorum. Ve hikmet dolu inceliklerle hanemize giren Bozatı Hızır'ımız yoldaşımız olsun. Alevi canlarımızın Hızır oruçlarını hak kabul etsin diyor. Lokmaları hak katında kabul olsun. Ali Baş Bozatı Hızır hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Aşk ile.